Ee, merhaba sevgili dostlar. Bugün yirmi Nisan iki bin yirmi üç e, Arefe günündeyiz. E, yarın e, mübarek Ramazan bayramı. E, bugün sizlere e, yeni dikmiş olduğum çam fidanlarım için sulama sistemi, yani musluk tipi e, otomatik sulama sistemini tanıtacağım ve montajını hep birlikte yapacağız inşallah. Öncelikle e, kanalıma abone olup e, beni desteklemenizi de ayrıca istiyorum. Sizin desteklerinizle daha iyi e, videolar çıkaracağız inşallah. Evet, gördüğünüz gibi Rainbird marka bir e, musluk tipi damlama e, otomatik sulama sistemi diyelim. Bu iki adet kalem pille çalışıyor arkadaşlar. Şimdi hep birlikte bunun e, kurulumunu, montajını ve daha sonra yeni dikmiş olduğumuz çam fidanlarının e, damlama aparatları, e, damlatıcılarının montajını göstereceğim. Sizler de e, eğer ki haftada e, bir bağınıza, bahçenize gidiyorsanız ve e, bahçem nasıl sulanıyor diye düşünüyorsanız böyle bir sistem kurup bahçenizi otomatik olarak sulayabilirsiniz arkadaşlar. Hem de bu şekilde su tasarrufu sağlarız. Biliyorsunuz sürdürülebilirlik çok önemli. E, zamanında ve ihtiyacı kadar fidan ve sebzelere su vermemiz hem fidanların sıhhati, sebzelerin sıhhati açısından hem de su tasarrufu açısından çok önemli arkadaşlar. Evet, pil yatağını çıkarıyoruz. Bu cihazlardan bulabilirsiniz arkadaşlar. İnternette de bayağı bir yaygın bir şekilde satılıyor. Evet, iki tane pil. Bunu ben e, yaklaşık on yıl önce almıştım. Sağlam bir cihaz. Tavsiye ederim arkadaşlar. Evet, şu anda ekran geldi. Görüyorsunuz. Otomatik kısmını getirdim. Evet, geçen yıldan e, sistem e, kurulu olduğu için şu anda otomatik olarak görüyorsunuz ekranda yapılan işlemi gösteriyor. Ama biz e, günün şartlarına göre, mevsim şartlarına göre e, otomasyonu tekrardan kuracağız arkadaşlar. Evet, set, set clock diyor. Şu anki e, saati soruyor bize. Evet, saati hemen yapalım. Saat şu anda on elli iki.
Evet, burada on elli iki yazdıktan sonra OK'ye basıyoruz. Günlerden ne? Mesela burada sun diyor. Sun değil. Ee, sun bugün günlerden çarşamba arkadaşlar. Monday, Thursday, evet, Wednesday şu anda İngilizce olaraktan çarşamba, perşembe. Evet, özür dilerim. Bugün perşembe. Evet, perşembe işaretliyoruz. OK diyoruz. Gününü de hallettik. Şu an saatimiz kuruldu. Zaman ayarına geçeceğiz. Ben gündüz saat onda, çünkü hava e, şu an için e, hafif yağışlı oluyor e, gün şartlarına göre. Fidanlarım yeni olduğu için yirmi dakikalık bir süre benim için yeterli ve saat onda açmasını istiyorum. Saat onda aç diye buraya OK tuşuna basıyorum. İkinci bir sefer e, saati kurulum istiyor musunuz? Yani gündüz ve akşam e, saatin çalışmasını istiyor musunuz diyor. Hayır, no diyorum ben. Hayır, çalışmasın. Günde bir sefer benim için yeterli diyorum. Evet, saatin açma saatini ayarladıktan sonra zamana geliyor. Yani saat onda ben kaç dakika damlama e, sistemini çalıştıracağım. Benim için şu an için yirmi dakika yeterli. Evet. Onu da ayarladım. Evet, burada yedi gün var arkadaşlar. Hangi günler e, bu sistem açılsın ve damlama sistemi çalışsın diyor. Ben bunları e, haftada üç gün olarak düzenleyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi biri pazartesi. Okey diyorum. Evet, salı istemiyorum. Çarşamba istiyorum. Perşembe istemiyorum. Cuma istiyorum. Cumartesi ve pazar günleri de istemiyorum. Çünkü hafta sonu burada olduğum için fidanların ve sebzelerin durumuna göre ben kendim manuel veyahut da otomatik sulama yapabiliyorum. Şu anda saatimiz aktif bir şekilde kuruldu arkadaşlar. Tekrardan izah ediyorum. Otomatik sisteme göre biz saatimizi günün e, haftanın üç günü saat onda yirmi dakika damlama yapacak şekilde sistemi otomasyona ayarladık arkadaşlar. Şimdi birazdan saatimizi e, muslukla beraber e, montajını göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, montaj için şu an su hattına geldik. Evet, gördüğünüz gibi her e, su tesisatçısında olan bu banttan alıyoruz arkadaşlar. Musluğun bu kısmını sarıyoruz ki su akmasın diye. Daha önce biliyorsunuz ketenler vardı.
Evet, şuraya yavaş yavaş. Şimdi arkadaşlar ben musluğu neden sök-, sökmüyorum? Hem böyle montaj sırasında daha rahat, daha pratik oluyor. Hem de şu plastik aksam daha önce musluk sabit kalıp bunu söktüğüm için gördüğünüz gibi çatladı. Yapıştırdım ama saat halen sıhhatli bir şekilde çalışıyor. Plastik aksam olduğu için arkadaşlar montaj zamanında biraz daha dikkat edelim. Çünkü kırılma olasılığı yüksek. Evet, gördüğünüz gibi saatimizi monte ettik. Geçen yıldan burayı söktüğümüz için hafif bir kese atıp. Basit bir işlem arkadaşlar. Siz de eğer imkanınız varsa böyle bir saat alıp zamanınız da yoksa bu sistemi kurup verim alabilirsiniz. Ben çok memnunum. Evet, buraya da bir tane kelepçe atacağız. Evet arkadaşlar, tamam. Şimdi birazdan e, fidanlara damlatıcıları montaj edeceğiz arkadaşlar. Sizlere onu da paylaşacağım. Bir bütün olarak videoyu yayınlayacağım inşallah. Evet arkadaşlar, saatimizi kurduk. Sizlere çamlarımı gösteriyorum. Geçen yıllarda dikmiş oldum. Bu bölgede hem bir perdeleme yapıyor arkadaşlar, hem de kış mevsiminde gayet yeşil bir şekilde yerde beyaz, böyle bahçede yeşil ağaçlar gördüğümüzde insanın içi açılıyor kışın geldiğimizde. Bunlar dikeli altı yedi yıl oldu arkadaşlar. Şu anda da hemen hemen üç üç buçuk metre gibi boylara ulaştı. Bunlar sık diktim çünkü dediğim gibi perdeleme olsun. Dış etkenlerden hayvanların geçişini falan engelliyor. Evet, şimdi e, bunun tam karşısına yine aynı şekilde simetrik paralel bir şekilde arkadaşlar e, çam aldım. O çamları da e, ektik ve bugün damlamasını çekeceğiz. Gördüğünüz gibi şu an e, leylandi. Bunlar leylandi ağaçları. Birkaç tane alabildim. E, diğerleri de normal sedir çamı. Evet, gördüğünüz gibi Çamların ayrı bir havası oluyor bahçeye. Evet arkadaşlar. Şimdi damlama aparatı. Elimde gördüğünüz damlama aparatı. Hattınızdaki suyun basıncına göre bu damlama aparatlarını seçebilirsiniz arkadaşlar. Ee, şu an için benim hattımdaki su oranı normal, fena değil. beş altı bar basınç olduğu için e, bu e, aparat bir saat içerisinde yaklaşık dört ila beş litre e, arasında su damlatıyor. E, dolayısıyla biz saatimizi yirmi dakika ayarlamıştık. E, yani bana bir, bir buçuk litre, maksimum iki litre suyun basıncına göre iki güne bir yeterli olacak. Evet, bugün de kapalı bir hava var. Hafif yağışlı. Şu elimde gördüğünüzde arkadaşlar bu damlama aparatlarını e, hortumu delip takmamızı sağlayacak bir aparat. Plastik aparat. Eğer böyle bir şey bulamazsanız e, altılık ya da sekizlik çiviyle de hafifçe ucunu açıp e, delip bu aparatı yerleştirebilirsiniz. Bu kısım hortuma denk geliyor. Bu kısım da damlatıcı kısmı arkadaşlar. Evet. Şimdi sizlere gösteriyorum. Evet arkadaşlar. Evet, deldik hortumumuzu. Aparatı çıt diye yerine geçti. Evet, aynı şekilde bir tane de buna dik gelecek şekilde yapalım arkadaşlar. Aşağı veya da sağa sola olmasın. Evet. Şimdi bir de e, şu gördüğünüz aparattan var arkadaşlar. Bunlar da yaklaşık saatte üç litre falan su damlatıyor. Dolayısıyla e, suyun yetmediği, e, yani fidanın e, alacağı su yetmediği zaman bunlardan da bir tane buraya takabiliyoruz ve e, yaklaşık olarak e, saatte altı yedi litre su almasını sağlayabiliriz. Tabi altı yedi litre su vermeyeceğiz günlük. E, fidanın ve hava şartlarına göre su vereceğiz. Çok fazla su vermek de fidan için zararlı biliyorsunuz. Bütün her şeyde olduğu gibi zararlı. Mevsiminde yeteri kadar su vermek amacımız. Gördüğünüz gibi fidanlarımız da bu şekilde arkadaşlar. Çam fidanı diktik.
Evet arkadaşlar, şu an saatimiz aktif hale geçti. Deneme olaraktan açtık. Sizlere damlama aparat-, aparatlarının durumunu göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. <clears throat> Şimdi dediğim gibi suyunuzun basıncına göre bu damlama aparatlarından bu şekilde, eğer basınç düşü-, düşükse daha az, e, damlatacak şekilde su damlar. Evet, gördüğünüz gibi şu an şimdi mevsim şartlarına göre yirmi dakika benim için yeterli bu fidanların sulanmasında. Evet, burada da gösterdiğim gibi bu aparatlar da diğerine göre daha az damlatan bir aparat. Fidanların durumuna göre bu aparatlardan takıyorum arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi bu apa-, bu fidan geçen yıla ait bir fidan. Dolayısıyla bunun su ihtiyacı diğerlerine göre biraz daha düşük olacak. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu da leylandi fidanımız. Evet, fidanlarımız da bu şekilde arkadaşlar. Damlama saatimizi kurduk. Şu anda gayet güzel bir şekilde damlatıyor. Evet. Bunlar da sedir çamlarımız. Formları gayet iyi. Evet. Buradakiler de daha önce ekmiş olduğum çam fidanlarımız. Bunlar da kendini kurtardı çok şükür. Artık su vermiyorum.